Evet, sonbaharın içerisindeyiz. Aslında sonbahar renk cümbüşüyle beraber tatlı bir hüznü de aslında beraberinde getiriyor. Tabii ki burada yine her zaman olduğu gibi e, bu festivalimizde kadınlarımızın inşallah omuzlarında gidecek. Kadınlarımıza yönelik gerçekten şehrimizde çok e, büyük projeler geliştiriyoruz. E, Büyükşehir Belediye'mizin hakikaten bu noktada çok büyük projeleri var.
on iki Şubat Belediyesi ev sahipliğinde Kadın Zerafetiyle Bağ Bozumu Festivali, Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu'nun yıllardır başarıyla sürdürdüğü, hepinizin de hatırlayacağı alışveriş festivallerimizin, kadın emeği alışveriş festivallerimizden doğan birikimin bu kez gıda üreticileri özelinde bir yansıması olarak günümüzde açmış bulunuyoruz.
Biz açıkçası ki Ticaret ve Sanayi Odası olarak depremden sonra büyük bir dönüşüm geliştirdik. Umarım şehrimiz adına hayırlı, faydalı, güzel bir festival olur. Nice festivallerin düzenlenmesi dileğiyle.
Üzüm üretimi ve üzüm türevi olan ürünlerin üretimi hem bir yandan ekonomik bir faaliyet ama diğer yönden de sosyal yaşamımızın önemli bir parçası. Bu Bağ Bozumu Festivali aynı zamanda yaptığımız dualara bir eklenti olsun. Gelecek yıl inşallah tarımsal ürünümüzle bereketli olsun.
Maraş marka şehir tabii olmalı ama Maraş kalite şehri olmalı. İşte bunların bir şeyi e, küçük sermaye sahiplerine destek. Ben emeği geçen bütün kuruluşlara teşekkür ediyorum.
Allah'ın izniyle yapacak çok işimiz var. Bizlerde de bunu yapacak istek var, azim var. Tüm emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.